Evet, merhabalar sevgili arkadaşlar. Haftanın beleşi videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bu hafta sizlere biraz farklı bir oyun tanıtacağım. Şimdi Plus üzerinde o kadar çok oyun var ki ve bu oyunların da ciddi bir kısmı gerçekten herkes tarafından bilinen oyunlar. Bizim bu haftanın beleşi videosunun konseptine daha çok böyle kıyıda köşede kalmış oyunlar uyuyor. Ben bu tarz oyunları sizlere tanıtmak istiyorum. Bu hafta sizlere Annapurna tarafından dağıtılan ve Bethoween and Dinosaurs isimli stüdyo tarafından yapılan The Artful Escape isimli oyunu tanıtmak istiyorum. Ben hemen size şimdi markette oyunu göstermek istiyorum sevgili arkadaşlar. Plus'a zaten girdiğinizde oyun kataloğumuz içinde oyunu rahatça bulabilirsiniz. Bakalım şöyle hızlı bir şekilde biraz da aşağılara ineceksiniz. O yüzden özellikle bu tarz oyunların ben gözden kaçtığını, çoğu oyuncunun hatta sistemden de çıktıktan sonra haberin dahi olmadığı böyle kaliteli oyunlar. Ben bunları sizlere göstermek, tanıtmak istiyorum. Artful Escape böyle bir oyun arkadaşlar. Oyunun burada kısa bir tanıtımı da var arkadaşlar. Francis Vendetti ilk performansına sahneye çıkacak. Çıkmadan önce ölü bir halk efsanesinin gölgesi ve kendi hayal gücünün kozmik gelgitleriyle mücadele ediyor. Efsaneye dönüşmüş müzisyen amcasının gölgesinden sıyrılmaya çalışan genç bir gitar dehası falan filan diye devam ediyor arkadaşlar. Ben size oyuna başlamadan tabii birazcık bilgi vereceğim ekstradan. Özellikle şu seslendirme sanatçıları üzerinde ben durmak istiyorum. Oyunumuzu da açalım biz burada. Grafik tarzı falan zaten çok tatlı. Sanat yönetimi, ben bayıldım. Hatta bazı bölümlerde dikkat ederseniz böyle farklı farklı oyunlara benzeteceksiniz. İşte benim Braid'e benzettiğim kısımlar var. Firewatch'a benzettiğim yerler var. Hikayenin kahramanları içinde işte filmlerde görüp de aklımızda kalan bazı karakterler var. Onlara benzettiğim bazı karakterler var. Evet arkadaşlar, ben önceden de biraz bakmıştım oyunu görme noktasında. Aslında takip de ettiğim bir oyundu. Oyun Türkçe. Böyle bağımsız oyunların Türkçe olması zaten oyunlara ayrı bir güzellik katıyor. Bu tarz farklı oyunları deneme noktasında bir de Türkçe seçeneğini eklediğiniz zaman insanın daha fazla hevesi oluyor. Söylemiştim, şimdi bu oyunla ilgili şöyle bir konu var. Oyunun seslendirme sanatçıları gerçekten tanıdığımız büyük sanatçılar. Ben onlarla ilgili oyunu oynarken size arada bilgi vereceğim arkadaşlar. Oyunun bir girişine falan bakalım. Böyle gayet artistik bir sahneyle başlıyor. Şu kaya zaten var ya, meşhur R P G oyunlarının dağ kenarıdır. Kaya ucudur. Üzerinde nasıl duruyor o <laughs> insanlar, nasıl taşıyor orayı? Tabi bilemiyoruz. Kopma ihtimali olan bir yere ben şahsen öyle çıkmazdım. Oyunumuz zaten adından da belli. Karakterimizin elindeki gitardan da biliyoruz. Müzik ağırlıklı bir oyun. Özellikle müziğiyle ilgili konuları ön plana çıkartan bir oyun. Calypso oyunun geçtiği hayali bir kasaba. Colorado içindeki yeşil araziler hakkında bir halk parçası çalacağız. Ama bir türlü konsantre olup çalamıyoruz. Canımız da sıkılıyor.
Birazcık şöyle uca gidelim. Belki heyecanı arttırınca daha güzel melodiler çıkartabilir miyiz? Gitarda bayağı afilli ama ha. Bilim kurgu gitar yolculuğu çalmak için kareye basılı tut. Tutuyoruz, evet, müziğimiz burada çalıyor. Gaza geldi yani eleman. Bayağı bir gaza geldi. Orada ben de çok kısmışım. Çok az açayım, bana gelse yeter. Siz zaten kayıttaki sesten alacaksınız bu sesleri de kısmen. Ben kaydı bozmasın diye araya eklememek için sesini kıstım monitörün. Şimdi bir tane hatun gelecek. Evet, o hatun da bu hatun. Ben bu hatunu bir filmdeki bir bayan karaktere benzetiyorum.
Your look doesn't match your sound.
Görünüşün sesinle uyuşmuyor.
Excuse me?
Pardon.
You dress like a drifter, but you sound like a space opera.
Giyinişimizi Berduş'a benzetti.
The tone of this gives me anxiety.
Ya ne güzel değil mi şöyle Türkçe olması?
Oh, sorry.
Böyle bağımsız oyunların.
That that was... I'm, I'm usually much more serious.
Çevirmesi tabii genelde çok uygun fiyatlara çevirileri yaptırıyorlardır.
I play folk music.
Bu gönüllü çevirmenlerin de işi olabilir, bilemiyoruz.
You look like you do.
Muhtemelen para karşılığında yaptırılmış bir çeviridir de.
I mean, I'm trying to write for a show.
Keşke bütün üç A oyunlara, bütün bu büyük firmaların oyunlarına da böyle Türkçe yamalar gelse.
My first show.
Uh-huh.
But after a while, I'm going backwards.
Şimdi elemanımız bir gösteriye çıkacak. Gitar çalacak ama çalmak istediği parçalarla bunun amcası, çok meşhur bir gitarist. Eleman tabii doğal olarak amcası olduğu için onun yeğeni. Herkes de ondan amcasının yirmi yıl önceki eserlerini çalmasını bekliyor. Evet, cevabımız şu olsun bakalım.
And it's
You seem a little lost, kid, which is good. I find lost young men are in the business of irrational and dangerous decisions.
Kendimizi kaybetmemiz iyi bir şey.
Wouldn't you agree?
Ben tehlikenin ta kendisiyim.
I'm a danger diabolic.
Kime benzetiyorum bunu biliyor musunuz? Birazdan zaten şöyle azıcık ilerleyelim.
I need you to accompany me to London on the road rich.
Fight Club'da bir Marla Singer vardı. Yani Marla Singer birazcık bizim karakterimizi, Fight Club'daki karakterimizi provoke ediyordu.
You know you can make it back.
Hatırlarsanız filmi seyreden arkadaşlar bilir. Buradaki bu kadın karakter de bizi provoke ediyor. Ben bunu direkt kabul ediyorum.
I'll do it.
Bakalım.
I knew you would.
Yapacağımı tabii biliyordun. Evet.
Dope.
Şimdi mekanı da göreceğiz. Oyun side scroller arkadaşlar. Yani üç boyutlu bir mekan ama e, bütün hareketlerimiz sağ veya solu olacak şekilde ayarlanmış.
Bu tarz oyunlarda genelde böyle yapıyorlar. Hani bağımsız yapımcılardan zaten daha fazlasını beklediğiniz zaman ya kaliteden ödün vermek zorunda kalıyorlar ya işte daha fazla para harcamak zorunda kalıyorlar ki o bağımsız kimliklerini de bazen terk etmek zorunda kalabiliyorlar.
Some kids come here to hang out. At least they used to.
Evet.
A lot of folks moving on from Calypso.
Bir sürü kişi Calypso'dan taşınıyormuş. Adamlar bu tarz oyun yaptıklarında görüyorsunuz arkadaşlar, bir sanat tarzı, art style diyorlar, onu benimsiyorlar. Pek de sırıtmıyor kendi içinde. Ama tabii blockbuster uçağı bir oyun yapmaya kalktığınızda böyle grafikleri pek kimse kabul etmez. Şurası bana mesela hiç alakası olmamasına rağmen bu meşhur Braid vardı Xbox üç yüz altmışta. Çok tatlı oyundu. Aynı zamanda indie oyunların fitilini ateşleyen oyundur bence. Geldik dağın başına, sahneyi kurmuşlar. Johnson Vendetti'nin yeni Francis Vendetti After Party. Yani Johnson Vendetti'nin bu yirminci yılı çıkarttığı o meşhur albümün yirminci yılının yıl dönümünde biz burada parti yapıldıktan sonra geleceğiz, after party yapacağız.
After.
Yani şu gitarı bir yerimizden çıkartıyormuş gibi çıkartmak hoş olmamış. Keşke sırtımızda falan olsaydı ya, o kadar da zor değildir herhalde onun animasyonunu yapmak ama.
Stop. No Johnson Vendetti ever. I'm one of the Okay.
Evet, bütün saçmalıklar benden sorulur. İyi, çalalım bakalım. Gitarı ağlatalım. Eleman da güzel ağlatıyor ama.
Not that one.
Bak hatun yine beğenmedi.
Play again.
Ya tipi de benziyor ha Marla Singer'a. Evet, Marla Singer'lığını yapıyor. Hiç ağacın tepesine kadar çıkmış mıydınız? Denemekten korktuğunu söylüyor. Hep ateşliyor işte bu tip yan karakterler. Ana karakteri ateşler. Sincapımız da var. Ve onlar onlardan beklenmeyecek hareketleri, hamleleri yaparlar. Aslında bir nevi de içlerindeki gizli kalan, uyanmayı bekleyen canavarı uyandırırlar.
Whoa.
O karakterlerin, yan karakterlerin görevi de budur.
You go back.
Evet, amcasının gölgesinde kalmış. Zaten birazcık böyle oynadığınız zaman bunları görüyorsunuz arkadaşlar.
I guess folks think they know who I am, where I should be going.
Hikayesi de bence bu noktada biraz ilginçleşecek. Biraz oynayalım, zaten göreceksiniz.
Have you considered becoming someone else entirely?
Sizin de hoşunuza gideceğini düşünüyorum. Ben bayağı beğendim. İlk fırsatta zaten şu oyunu oynayıp bitiririm ben.
Might tell you about it someday. I gotta scram.
Fakat işte elimdeki oyunun da bütünlüğünün <laughs> bozulmasını istemiyorum.
Stay weird, kid.
Onu da bir an önce bitireceğim. doksan beş saat olmuş.
Hey, will I see you around town?
Bıraksan olmaz. Başka bir oyuna başlasan hiç olmaz. Herhalde bir yirmi otuz saatte oynayıp kırk saatte oynayıp elimdeki oyunu bitirdikten sonra bu tarz güzel oyunlara bakacağım bağımsız.
You find in Calypso?
In
Lightman'in mekanına gideceğiz. Ha şimdi Lightman demişken ben burada durayım sevgili arkadaşlar. Bak eleman Calypso'da da Lightman'in mekanından habersiz. Size şimdi oyundaki seslendirme sanatçıları hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Şimdi bu bizim elemanın Calypso'daki Lightman'in mekanını bilmiyor ya. O Lightman'i kim seslendiriyor biliyor musunuz? Meşhur bir Rocky filmi vardı. Bu meşhur Rocky filminde bizim Rocky Balboa'nın dövüştüğü bir Apollo Creed karakteri vardı. Hatırlar mısınız? İşte Lightman o, Carl Weathers. Bu adamı bu oyunda seslendirme sanatçısı olarak kullanmışlar. Ben zaten seslendirme ekibine baktım, şok oldum. Sadece Carl Weathers'la değil, bakın başka kimler var. Zom isimli karakteri Jason Francis Schwartzman seslendiriyor. Bu adam da ünlü bir aktör arkadaşlar. Yine video oyunlardan ismini bildiğimiz Courtney Taylor var. Mass Effect'te, Fallout'ta, Resident Evil'da Ada Wong'u falan seslendiren bir şahıs bu kişi. Courtney Taylor da oyun seslendirme işinde adını çok duyuran ses sanatçılarından birisi. Ve oyundaki karakterlerden birisi de Glamorgon'un menajeri olan Tastemaker isimli karakter. Bunu kim seslendiriyor? Lena Headey seslendiriyor. Yani böyle bağımsız bir oyunda seslendirme ekibine baktığınızda, böyle isimleri gördüğünüzde insan gerçekten şaşırıyor sevgili arkadaşlar. Evet, oyuna devam edelim biz biraz. Annapurna İnteraktif dağıtımcı firmamız. Annapurna da bu tarz oyunları gerçekten iyi buluyor ya. Yani işte benim çok sevdiğim, bilirsiniz, What Remains of Edith Finch. Onun da dağıtımcısı Annapurna'ydı. Annapurna o kadar güzel oyunları buluyor ve bunların dağıtımcılığını yapıyor. O kadar güzel anlaşmalar yapıyor ki Lena Headey. Bahsetmiştim bu isimlerden sizlere. Artık bu işin uzmanı oldu diyebiliriz. Jason Schwartzman. Jason Francis Schwartzman aslında. Evet. Ve Carl Weathers, Apollo Creed karakteri. Rocky filmindeki meşhur Carl Weathers. Calypso, Colorado'ya hoş geldiniz. Johnson Vendetti'nin evi. Rest in peace. Eleman ölmüş ya. Hakkın rahmetine kavuşmuş. Hakka yürümüş. Dediğim gibi side scroller, etkileşimde bulunabileceğiniz kişi veya objelerin yanına geldiğinizde böyle zaten çok belirgin işaretler çıkıyor. Bu işte amcamızın hayranlarından Goldie. Ayık mısın? <laughs> Belki biraz.
Perhaps a bit.
It's here.
Herkes bizden amcamızın benzeri bir performans sergilememizi bekliyor.
Probably now
I think they really need those lights.
Fakat biz istiyor muyuz? Mesele de bu.
You ever heard of White Meat?
Lightman'in mekanını arıyoruz. Yerinde bilmiyoruz.
Junk sci-fi movie.
Boktan bilim kurgu filmi mi?
It's Not a movie. It's It ain't in this dead end.
Film falan değil, bir mekan. Bu çıkmaz, öyle bir yeri yok.
Actually a
Anlaşılan bize bu cevap veremeyecek. Geçelim. Tol, tal artık neyse. Seni kendinle baş başa bırakıyorum.
Calypso is usually much quieter.
Calypso genelde sakin ama işte bizim konser etkinliği için millet bayağı bir doluşmuş.
Quieter in summer, the folks say. People are here for the anniversary of where Johnson Vendetti's nephew will take the stage.
Salty Seagull'da olacakmış final. İlk kez burada sahne alıyor. Biz de ilk defa çıkıyoruz sahneye.
From the personal repertoire of your uncle.
Ya abi bu Johnson Vendetti'nin ne kadar fazla fanatiği varmış ya.
Or you will be paid.
Yani ekstra bir şey çalmamıza kimse tahammül edemiyor.
Well then, I suppose we have
Goldie istemiyor, bu eleman istemiyor.
Make sure you show your face at the end.
Bayağı da bir baskı var üstümüzde. Artı bir de gideceğiz after party'de. Devam edelim bakalım. Lightman'in yerini bulabilecek miyiz?
Cafe Cliche. Their pastries are in the shape of a villain's gnarl.
Kafe Klişe.
Cassandra, you're leaving?
Cassandra gidiyor musun?
What happened?
Exotic Flora and Book.
Intrigue, laser lights, shop. I won't put up with it.
Who's got lasers?
Lazerler kiminmiş?
Don't mind all that. I'm leaving.
Oyunla ilgili zaten enteresanlıklar burada baş göstermeye başlıyor.
Cassandra, I'm trying to stay with you. This is the only shop I bother to steal from.
Lies, lies.
Nereye bağlanacak göreceğiz hep birazdan.
You can come visit me down the road here. Choose a book.
Bunu Velochrom'u biz seçiyoruz. Bakalım ne olacak Velochrom'u seçtiğimiz için.
Whoa.
Etkisi ne olacak? Vay canına.
Well, aren't you gonna thank me?
Eleman da uzaylı işlerine falan bayağı meraklı. Hani odasındaki posterlerden, oyuncaklardan, onlardan, bunlardan anlıyoruz. Şimdi işte bağımsız oyunları niçin bu tarz şeyler güzel yapıyor? Yani şimdi gitseniz bunu üç A böyle blockbuster dediğimiz oyunlar var ya. Onlardan birinde yapsanız muhtemelen ben de dahil. Yani hepiniz burun kıvırırsınız. Ama bunu bağımsız bir oyun yaptığı zaman artık sempatik mi oluyor? Oyuna mı yakıştırıyoruz? Ya bu tarz şeyleri bu tarz yapımlardan beklediğimiz için mi hoşumuza gidiyor? Yalnız TEDAŞ bunlara iyi elektrik parası gönderir abi. Son zamlardan sonra fena yani. Johnson Vendetti'nin yeğeni Francis Vendetti. Ortalığa abi tropi konusunda da bayağı cömert ha oyun. Onu da söyleyeyim. Geldik tabi. Bakalım buradan bizi mekan olarak nereye bağlayacak bu oyun ya? Merak ediyorum işin açıkçası. Lightman. Abi Lightman bu. Vay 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 vay.
Vallahi tempoyu tutturmak biraz zor ya. İyi bir kulak istiyor. Tabii ben sesi kıstığım için duyamıyorum. Tabii daha fazla, şimdi daha fazla ilerlersek tahmin ediyorum oyunla ilgili ciddi spoiler vermeye başlayacağız arkadaşlar. Ben burada bırakmak istiyorum. Şimdi grafik tarzı, art style'ı, ondan sonra hem müzikal anlamda hem de görsel anlamda gözünüzü okşayacak, kulağınızı da tırmalamayacak kaliteli e, seslendirme sanatçıların, ünlü sanatçıların olduğu bağımsız Annapurna tarafından dağıtılan Bethoween and Dinosaur, ben ilk defa diyorum bu stüdyonun adını. Ama kritikler falan bayağı beğenildi bu oyun bağımsız yapım olarak. Bütün platformlara da çıktı. Yani hem sekizinci nesil konsollarda hem dokuzuncu nesil konsollarda, bilgisayarda, Nintendo Switch'te hepsinde var. İstediğiniz yerde oynayabilirsiniz. Eğer PlayStation'ınız varsa erişebiliyorsunuz. Aynı oyun yanlış değilsem Game Pass'te de verildi. Halen Game Pass'te var mı yok mu emin değilim. Steam'den de makul bir fiyata alıp oynayabilirsiniz. Switch fiyatları hakkında pek bir bilgim yok. Bu hafta da hoşunuza gideceğini düşündüm. Ancak adını duymadınız. Belki de haberinizin olmadığı bir oyunu tanıtmak istedim. The Artful Escape. Umarım hoşunuza gider. Hepsi zaten bir download'a bakar arkadaşlar. Oturun bu tarz bağımsız güzel oyunları oynayın. Belki de oyunlara bakış açınızı değiştirecektir. Ve belki bazı oyunların başarabildiği gibi belki hayata bakış açınızı da değiştirebilir. Evet, başka videolarda görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.